Eren ve Tommy büyük bir şatoda Cinderella ile buluştu. Cinderella parlak mavi elbisesi ve ışıltılı ayakkabılarıyla gülümseyerek onları karşıladı. Tommy minik robotuyla şatonun merdivenlerinden zıplayarak heyecanla indi. Eren, Cinderella'ya hediyeler getirdi ve birlikte şatonun bahçesinde dolaştılar. Bahçede rengarenk çiçekler açmış, kelebekler dans ediyordu. Cinderella ikisine küçük bir balkondan yıldızları gösterdi ve bir dilek tuttular. Tommy sihirli bir şekilde parlayan mini oyuncaklarla oynadı, Eren kahkahalarla izledi. Bir grup sevimli hayvan, Cinderella'nın arkadaşları, onlara eşlik ederek parkta koştu. Öğleden sonra Cinderella, Eren ve Tommy'yi şatonun balo salonuna götürdü. Orada müzik başladı, karakterler birlikte dans etti ve renkli ışıklar salonu doldurdu. Gün batarken ikili Cinderella'ya veda etti ve şatonun kapısından neşeyle ayrıldı.